Meltem Hocam başladınız.
Evet, doktor öğretim üyesi Meltem Işık Afacan.
Süreniz işliyor. Lütfen buyurun.
Aynı zamanda da Uluslararası HEMSBALL Federasyonu'nda Para HEMSBALL Başkanlığı'nı yürütüyorum. Diğer yandan da şu anda Türkiye'de gelişmekte olan Sporlar Federasyonu Başkanlığı altına giren, pardon, Federasyonu altına giren HEMSBALL'un eğitim kurulu üyesiyim. Dolayısıyla ben bugün aslında daha çok bir geniş kitleye hitap etmek isterdim. Çünkü değer dedik ya, işte Türkiye'den çıkan bir değerimiz olan HEMSBALL konusunu konuşacağım. Aranızda duyan var mı? Önce onun bilgisini alırsam. HEMSBALL'u duyan var, güzel. Şimdi ben HEMSBALL şöyle bir önce amaçtan başlayalım. Türkiye'nin milli ve yerli sporu olan HEMSBALL'un gelişimsel sürecini incelemeyi amaçlıyorum. Sonrasında da tabii 2011'den bu yana başlamış olan ve bir gelişim süreci yaşayan HEMSBALL olimpiyatlarda ve paralimpik oyunlarına acaba ne zaman katılabilir? Bizim de büyük gururumuz olur. Çünkü Türkiye'den çıkan, az önce de üzerine basa basa tekrar söylüyorum, uluslararası diyorum. Çünkü Türkiye'de başka uluslararası bir federasyonumuz, spor federasyonumuz yok. Bu çok değerli bir şey. O yüzden bugün çok daha fazla kişinin bunu duymasını isterdim. Bu kapsamda çalışmada HEMSBALL'un ortaya çıkışı ile ilgili temel bir kavramsal çerçeve verilecek. Yani duymayanlar için özellikle bunun ve kayda da geçmesi adına sporun misyonu gereği oyun kurallarının kesinlik kazanmasıyla birlikte yerelde gelişme ve örgütlenme süreci, arkasından da evrensel bir spor olabilmesi adına da öneriler geliştirilecek. Şimdi burada şunu da üzerinde durmam lazım. Birçok kesimin, yani işte engelli olabilir, engelsiz olabilir, çocuk olabilir, yaşlı olabilir. Birçok kesimin ilgisini çekebilecek ve oynayabileceği, karşılıklı oynayabileceği bir oyun olma özelliğini gösteren HEMSBALL sonrasında zaten bir spor branşı olarak ve şu anda da bir işte resmi spor branşı olarak realitede varlığını sürdürüyor. Nasıl? Şuradan hemen bu konuları biraz geçeceğim. Sizin sabrınızı da çok zorlamak istemiyorum. HEMSBALL nasıl atıldı temelleri? 2011 yılında atıldı İzmir'de. Murat Altınay isimli birisi kızıyla evde karo taşlarına topu atıp yakalama çalışması yaparken üzerine kurallar koyarak işte şuraya değmesin, şu çizginin dışına çıkmasın gibi gibi böyle üzerine kurallar koyarlarken Murat Altınay acaba diyor böyle bir spor branşı var mı yok mu? Bunun bir araştırmasını yapıp sonrasında geliştiriyor bunu ve Ar-Ge çalışmaları yapıldıktan sonra da patentini alıyor.
Tabii bugünkü Türkiye'nin milli sporu HEMSBALL olarak karşımıza çıkmış oluyor. Nedir HEMSBALL kelimesinin anlam karşılığı? Hem uluslararası olduğu için İngilizce ve Türkçe anlam şöyle sporun adının baş harflerinden oluşuyor. Hand hareket demek, enerji, enerji, movement, matematik. Tabii tam İngilizce'de Türkçe karşılığına bakmayacağız burada. Stability, sistem, ball ve top gibi böyle hem İngilizce hem Türkçe karşılığını aldığı zaman aslında HEMSBALL'u herkes sorduğu zaman HEMSBALL'un ismi Türkçe değil. Neden HEMSBALL bir milli ve yerli spor olarak görelim ki? Uluslararası bir spor olduğu zaman bu sefer global olması çok daha önemli arz ediyor. Herkesin dilinin dönebileceği bir spor branşının adı aslında. Şöyle bir sahası var HEMSBALL'un 4 metre uzunluğunda 1,55 eninde. Dolayısıyla şuraya bile kursak biz bu sahayı şurada bile oynayabileceğimiz bir spor branşından bahsediyorum aslında. Size de bununla ilgili yapılan bir yarışma, bir turnuvadan kesit göstermek istiyorum. Nasıl oynanıyor HEMSBALL? Ortada bir çember var. Hedef tahtasının üzerinde görüyorsunuz. 30 santim çapında. Oyuncuların ayak basma tablası var. O ayak basma tablasının üzerinden hareket, yani dışarı çıkmamaları gerekiyor. Önlerinde de hemen bir alan şeridi var. Dolayısıyla attıkları 30 tane atış tekniği var. Bu atış tekniklerini kullanarak ortada bulunan çemberin içerisine atmaya ve karşı tarafa da geçirmeye çalışıyorlar. Eğer karşı tarafa geçer veya karşı tarafın bulunduğu alandan dışarı çıkarsa sayı kazanmış oluyorlar. Ayak, az önce mesela oyuncu ayağıyla pası kendisine çevirdi, topu aldı. Gerekirse bunu eliyle de stoplayabilir. 5 saniye süresi var elinden çıkarmak için. Bu arada bu oyuncular uzun zamandan beri bu sporu yapan oyuncular. O yüzden şu anda yaptıkları birçok farklı tekniği görüyorsunuz. İşte pençe gibi, esnek bilek gibi, alçacık gibi kendi ismi olan 30 tane atış tekniği var. Geçiyorum.
Burada hocam çok sert attı ve tutamadı. Mesela o bir hata mıdır?
Eğer rakip oyuncuya değdiyse sayıdır. Ama rakip oyuncuya değmeden çizginin dışına çıkarsa hatadır. Evet gibi. Geçtik. 2012 yılında Türkiye Herkes İçin Spor Federasyonu tanıyor ve o federasyonun altında uzunca bir süre HEMSBALL faaliyetlerine devam ediyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında. 2013 yılında ise Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı bunu bir spor branşı olarak onaylıyor. 2014 yılında ilk İzmir'de antrenörlük kursu açılıyor ve 2 yıl gibi kısa bir sürede 800'e yakın Türkiye'de antrenör yetiştiriyor. İlk yurt dışı antrenörlük kursunu 2016'da Kırgızistan Bişkek Manas Üniversitesi'nde açıyor ve uluslararası ilk hareketliliği başlamış oluyor.
2017 yılına gelindiğinde Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Müfredatı'nda HEMSBOL programı tanımlanıyor. Bu programın tanımlanması aynı zamanda halk eğitim gibi bu tür işte öğrenci talep eden öğrencilere kurs açılması için de bir fırsat oluyor aslında. 2019 yılında HEMSBOL Eğitim Okul Öncesi Kurs Programı 3-6 yaş aralığındaki çocuklara uyarlanıyor. HEMSBOL Uluslararası HEMSBOL Federasyonu 2021 tarihinde kurulmuştur resmi olarak. Hemen ardından ilk genel kurulunu da yine İzmir'de 2021 tarihinde gerçekleştirdi. HEMSBOL onaylandıktan sonra spor branşı olarak para HEMSBOL, yani özel gereksinimli bireyler, bedensel engelli, görme engelli, işitme engelli ve zihinsel engelli bireyler için de uyarlamalara başlandı. 2021 yılında HEMSBOL Federasyonu kendi bünyesinde yer verdiği Para HEMSBOL ile kapsayıcılığını arttırmayı hedeflemiştir. Diğer bir alt dalı da Dinamik HEMSBOL. 2022 daha çok taze olan Dinamik HEMSBOL'u kendi kategorisine ekliyor. Dinamik HEMSBOL ile bir yandan hareket alanı arttırılarak, yani burada şurada görüyorsunuz sahamız, az önceki ayak basma tablosu üzerinde duran sporcuların kendi alanları daha da genişlediği için oldukça geniş bir alanda hareket edebilecekleri bir alan yaratıldı ama buradaki farklılık hedef tahtası ve çember gene merkez noktada olduğu için aslında oyuncuların odaklanma becerisini de üst düzeye taşımak hedefleniyordu. 2022 yılından bu yana açılan aday hakem kursları ile de resmi yarışmaların hazırlık süreci başlamış oldu. 2024 yılına gelindiğinde HEMSBOL Spor'un Türkiye Gelişmekte Olan Spor Branşları Federasyonu'na katılmasıyla resmi olarak yurt içindeki yarışmaların başlamasının da önü açılmış oldu. Şimdi gelecekle ilgili evrensel, tabii bu sunumu yaparken, yapmak amacındayken şunu da düşündüm aslında. Yani dinleyicilerin evrensel olarak gelecekte bizden çıkacak olan bir spor branşına yönelik başka neler yapılabilir veya yapılabilirdi? HEMSBOL'un evrensel bir spor olabilmesine ilişkin önerilerimiz var. Yurt içi lisanslı sporcu, antrenör ve hakem sayılarını arttırarak ülke, bölge ve il bazında yapılan etkinlikleri yaygınlaştırmak. En kısa zamanda HEMSBOL sporunun özel bir federasyon olması için çalışmalar yürütmek. Türk sporunun gelişimi için çalışan üst düzey hizmet kurumu Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile işbirliği içerisinde olmak. HEMSBOL sporunun tanınırlığını arttırmak için birçok ülke ile işbirliği yaparak tanıtım konferansları ve etkinlikleri düzenlemek. En az 75 ülkede ve 4 kıtada HEMSBOL sporunun federasyonlaşma süreçlerinin başlamasını sağlamak. HEMSBOL sporunun Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından spor olarak tanınmasını sağlamak ve aktif bir spor olması için çalışmalar yapmak. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu arada öneriler varsa da alabilirim dediğim gibi az önce.
Soru öneri varsa
Veya sorunuz varsa.
Hocam peki yaygınlaşması, bu branşın yaygınlaşması için peki ne yapması gerekiyor?
Ne yapılmamız?
Yaygınlaşması için.
Soruyu tekrar.
Yaygınlaşması için ne yapalım? Medyayı kullanalım. Hocam medyayı kullanabiliriz biz de. Çok teşekkür ederim.
Bunu ben
<laughs>